Muhterem müminler, hamdü sena dilediğine dilediğini, dilediği zaman, dilediği yerde, dilediği gibi veren, dilediğinden dilediğini, dilediği zaman, dilediği yerde, dilediği gibi alan, ol demesiyle kainatı anında yoktan var etme gücüne, kuvvetine, kudretine sahip olan, yok ol demesiyle de kainatı anında yok etme gücüne, kuvvetine, kudretine sahip olan Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerine mahsustur. Salatü selam onun kıymetli Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen, en şahsi düşmanına dahi merhamet elini çekitmeden uzatan Hatemul Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine mahsustur. Yüce Rabbimiz böyle mübarek bir mekanda bizleri nasıl bir araya getirdiyse, yarın ruzi maşerde o dehşetli günde de hepimizi o yüce peygamberimizin o mübarek liva-ü hamd sancağı altında hepimizi bir araya getirsin. Muhterem müminler, hepinizin bildiği gibi Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri olan bir kardeşimizin cenaze merasimine icabet etmek için bir araya geldik. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bizlere de bizleri böyle hayırla yad edecek, Kur'anlarla, mevlidlerle, hayır hasenat yaparak, sevabını göndererek, hayır duada bulunacak nesilleri cümlemize ihsan eylesin. Muhterem müminler, evet, insanoğlu uzun bir yolculuğun yolcusudur. Ruhlar aleminden bu dünyaya, bu dünyadan kabre, kabirden mahşere, mahşerden de nihai durağımız, son durağımız cennet ya da cehenneme uzun bir yolculuğun yolcusu. Ruhlar aleminden başlayan bu yolculuk ya cennette sona erecek, Allahü Teala hepimizi kavuştursun, ya da Allah muhafaza buyursun cehennemde sona erecek. İşte uzun bir yolculuğun yolcusu olan insanoğlu hepimizin bildiği gibi bu dünya hayatına imtihan için gelmiştir. Evet, bu dünya hayatına imtihan için gelen insanoğluna da Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu dünya hayatında belirli bir ömür, belirli bir nefes takdir etmiştir. Şairin ifadesiyle az yaşa çok yaşa akıbet gelir başa dediği gibi az da yaşasak çok da yaşasak ölüm hakikatiyle karşı karşıya kalacağız.
Tabi çeşitli bahaneler olacak muhterem müminler. Yine şairin ifadesiyle ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane dedikleri gibi işte kalp kriziymiş, kansermiş, trafik kazasıymış, bunların hepsi sebeptir muhterem müminler. Sebebin asıl müsebbibi önemli. Asıl müsebbip bu dünya hayatına gelmemizdir. Bir cenaze taşıyorlardı, sormuşlar. Neden öldü, neden öldü? Ölüm sebebi ne diye sorduklarında oradan geçen arif, alim bir zat şu cevabı verdi. Bu mevtanın, bu merhum veyahut merhumenin ölüm sebebi bu dünya hayatına gelmesidir. Bu dünya hayatı ne kadar gerçekse ölüm ondan daha büyük bir gerçek. İşte okunan selalar, saf saf kılınan cenaze namazları, musalla taşları bize hep ölüm hakikatini hatırlatıyor muhterem müminler. Yine üstadın ifadesiyle gitti ölümlü yalan, kaldı ölümsüz gerçek dediği gibi dünya hayatı ne kadar gerçekse ölüm ondan daha büyük bir gerçektir, bir hakikattir. Ölüme kimse çare bulamamış muhterem müminler. Yani ölüme eğer zenginlikle, parayla, malla çare bulunacak olsaydı Karunlar ölmezdi. Eğer ölüme güçle, kuvvetle, kudretle çare bulunacak olsaydı Firavunlar, Nemrutlar ölmezdi. Eğer ölüme sıhhatla çare bulunacak olsaydı dünyanın sırtını yere getiren pehlivanlar ölmezdi. Şair diyor ya, güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, malına mülküne güvenme bir kıvılcım yeter. İşte onun için yegane güvenilecek bu dünya hayatında Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Hepimiz bu dünya hayatına geldik, gidiyoruz. Önemli olan Hazreti Peygamberimizin ifadesiyle ölüme hazırlıklı olmaktır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir gün Peygamberimiz aleyhisselam Efendimizle Medine'de otururken Hazreti Peygamberimiz sohbet ediyordu bize. Ve biri geldi sordu, ya Resulallah, insanların en hayırlısı kimdir diye sordu. Hazreti Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz insanların en hayırlısı kimdir sorusuna insanların en hayırlısı ahlaken en güzel olanınızdır buyurdu. Yani aramızda en hayırlı insan ahlakı en güzel olan insandır. Kimin ahlakı en güzelse o insan en hayırlı insandır. O zat bir soru daha sordu. Ya Resulallah, pekala bu dünya hayatında en akıllı insan kimdir diye sordu. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz en akıllı insana İşte profesör doktor olan demedi. Tırlarla kitap okuyan demedi. En akıllı insana Hazreti Peygamberimiz şu cevabı verdi. Bu dünya hayatında en akıllı insan günah işlediği zaman, hataya düştüğü zaman tövbe eden, nefsini hesaba çeken ve yarını için, yani ölümden sonrası için hazırlık yapan insandır diyor. Demek ki bu dünya hayatında er ya da geç hepimiz öleceğiz. Ölüme çare yok. Önemli olan ölüme hazırlıklı olmaktır. Ölüme hazırlıklı olduysak bizim için ölüm büyük bir nimettir. Çünkü Mevlana Hazretleri Şebu Aruz diyor, ölümde vuslat-ı canan vardır, seven sevdiğine kavuşuyor. Ama bu dünya hayatında madden fiziken hasta olan bir insana bu dünyanın en güzel yiyeceğini verseniz beğenmez, elinin tersiyle iter. İşte ruhen de hasta olan, günahlarla ruhu kaplanmış olan bir insana da ölüm soğuk gelir, ölüm kötü gelir muhterem müminler. Allahü Teala bu dünya hayatında ölmeden evvel nefislerimizi öldürebilmeyi, yani hesaba çekebilmeyi, mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Onun için Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz ağzınızın tadını kaçıran, lezzetleri sona erdiren ölümü sık sık hatırlayın diyor. Bu dünya hayatında insanların zaten günah işlemesinin sebebi ölümü unutmasından dolayıdır muhterem müminler. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz yine ashabına sohbet ederlerken bütün ashab ağlamaya başlamış. Sadece içlerinden bir tanesinden gözyaşı akmamış. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz mübarek ellerini o sahabinin göğsüne götürerek uhruç ya şeytan, çık ya şeytan dedikten sonra ashabına şu nasihatı yapmış. İnsanın gözyaşı akıtamamasının sebebi, yani etkilenmemesinin sebebi kalbinin katı olmasından dolayıdır. Kalbinin katı olmasının sebebi günahının çokluğundan dolayıdır. Günahının çokluğunun sebebi tulu emel, yani uzun emelli olmasından dolayıdır. Uzun emelli olmasının sebebi de ölümü unutmasındandır diyor. İnsan bu dünya hayatında eğer ölümü unutursa uzun emelli olur. Haram ve helal ayırt etmez. O zaman da kalbi katılaşır. O kalbi katı olan insan da ayetlerden, hadislerden ders çıkaramaz. İşte onun için ölümü sık sık hatırlamalıyız. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri her gün uykuyla bize ölümü hatırlatıyor muhterem müminler. Ve şunu da bilelim ki bu dünya hayatında İnsanoğlu dört şeyden asla kaçamaz. Şekik-i Belhi Hazretleri var, o büyük Allah dostu. Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere bakarak şöyle buyuruyor. İnsanoğlu diyor hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın şu dört şeyden asla kaçamaz. Bir, Allahü Teala'nın ilminden kaçamaz. Biz nerede olursak olalım Allahü Teala'nın ilmi dahilindeyiz.
Ve huve mâkum eyne mâ kuntum. Nerede olursanız olunuz o Allah sizinle beraberdir. Min hablil verid. Bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu Allahü Teala biz Celle Celaluhu Hazretleri Kaf suresinin 16. ayeti kerimesinde bize bildiriyor. İnnehu alimun bizatis sudur. Kalplerde, gönüllerimizde, sadırlarımızda gizli olan sırları dahi biliyor Allahü Teala. Yani bu bilgiyi bilmek, yani kainatta her şeyin Allah'ın ilmi dahilinde olduğunu bilmemiz bize bazı faydaları sağlar muhterem müminler. Bir günah işlemeyiz. Allah beni görüyor. Nerede olursam olayım yaptığım her şeyi biliyor diyerek günaha düşeceğimiz zaman bunu hatırlarsak günah işlemeyiz. Beyazıt Bestami Hazretleri şöyle buyuruyor. İnsan iki şeyi bilirse o ona kafidir. Bir, Allah beni görüyor. Nerede olursam olayım Allah beni görüyor. İki, Allah'ın benim ibadetime ihtiyacı yok. İbadete benim ihtiyacım var. Bu iki bilgi bile yeterli. İşte birinci fayda o. İnsan günaha düşeceği zaman, hata yapacağı zaman, günah işleyeceği zaman Allah beni görüyor diyerek ne yapar? Günahtan vazgeçer. İkinci bir faydası muhterem müminler, madem ki bu kainattaki her şey Allahü Teala'nın ilmi dahilindeyse, Allahü Teala'nın izni ve müsaadesi olmadan bir yaprak dahi düşmüyorsa insan sabır gösterir. Bakınız o balta girmeyen ormanlardaki o kılcal yapraklı ağaçların yaprakları dahi Allahü Teala'nın izni ve müsaadesiyle yere düşüyor. Kendiliğinden düşmüyor. Bilebildiğimiz, bilemediğimiz bütün canlılar, o mikroskop altına koyup da görebileceğimiz o kadar küçük canlılar dahi bu dünya hayatına gelip gitmeleri, doğup ölmeleri, hatta ve hatta nefes alıp vermeleri dahi Allahü Teala'nın ilmi ve müsaadesiyle, izniyle gerçekleşiyor. O zaman insan şöyle düşünür. Madem ki o gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçük canlılar dahi bu dünya hayatına gelip gitmeleri Allah'ın izni ve müsaadesiyle gerçekleşiyorsa, bir yaprak dahi Allah'ın ilmi dışında değilse, Allah'ın izniyle yere düşüyorsa, hiç eşrefi mahlukat olarak yaratılan, yaratılmışların en mükemmeli, en üstünü, en güzel surette yaratılan, kainatın yaratılmasının yegane sebebi olan insanoğlu nefes alıp vermesi Allah'ın izni dışından olabilir mi? Hastalanıp sağlık bulması Allah'ın izni ve müsaadesi dışında olabilir mi? Veyahut bu dünyaya gelip gitmesi Allah'ın izni ve müsaadesi dışında olabilir mi? Olamaz. O halde madem ki başımıza gelen her şey Allah'tan geliyorsa sabredeceğiz. Emir büyük yerden geldi diye sabredeceğiz muhterem müminler. Bakınız genelde cenazelerde okuduğumuz bir ayeti kerime var.
O ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksin minel envali vel enfusi ves semerat ve beşşiris sabirin. Biz bazen sizi açlıkla, korkuyla, mallardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan ederiz diyor. Bazen Allahü Teala sıhhat verir, imtihan eder. Bazen sıhhatimizi alır, imtihan eder. Bazen bolluk bereket verir, imtihan eder. Bazen de yoklukla imtihan eder. Sabredenlere müjdele diyor Allah. Ve ondan sonraki ayeti kerimede işte müminleri tarif ederken Allahü Teala اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Müminler o kimselerdir ki onların başlarına bir şey musibet isabet ettiği zaman bu hastalık olur, ölüm olur. Onlar derler ki kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz diyerek sabır gösterirler. Yine bu ayetleri çok iyi tahlil eden Yunus Emre'ler gibi derler. Güzel Allah'ım ne gelecekse gelsin, sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin diyerek sabır gösterirler. Hoştur bize senden gelen ya gonca gül ya da diken, ya hilatu ya da kefen, narın da hoş, nurun da hoş diyerek sabır gösterirler muhterem müminler. Bakınız, kadere razı olan kederden de emin olur. Eğer insan kadere razı olmazsa kederden de emin olamaz. Eğer bu dünya hayatında insan Allah'tan gelene sabır gösterirse Allahü Teala ona sükunet verir, huzur verir, dayanma gücü verir, karşılığında da cenneti verir. Yok, bu dünya hayatında Allah'tan gelene eğer insan sabır göstermezse, isyan ederse ne olur? Kadere razı olmazsa ne olur? Üzüntüsü artar, sıkıntısı artar, isyan ederse günahı artar muhterem müminler. İşte onun için bu dünya hayatında madem her şey Allah'ın izni müsaadesiyle gerçekleşiyor, Allahü Teala'nın ilmi dahilinde emir büyük yerden geliyor, o zaman bizim üzerimize düşen sabırdır muhterem müminler. Allahü Teala da bunun karşılığını verecek. Yine bu dünya hayatında insan hangi zaman ve mekanda yaşarsa yaşasın, Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızıktan da kaçamaz muhterem müminler. Biri vefat ettiği zaman ne diyoruz? Yiyecek rızkı tükendi diyoruz, değil mi? Evet. Şair ne diyor? Kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akıbet yer yer seni diyor. Bizi diyar diyar gezdiren, nefes alıp verdiren Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktır. O rızık bitti mi bir an bile insan yaşayamaz. Yiyecek rızkı tükendi mi yaşayamaz muhterem müminler. Yine bu dünya hayatında kaza ve kaderden kaçamaz insanoğlu. Ve dördüncü olarak da Allahü Teala'nın takdiri olan ölümden kaçamaz. Bakınız Cuma suresinin ilk sayfasının son ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîküm sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâdeti feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. O kendisinden kaçmış olduğunuz ölüm mutlaka sizi yakalayacaktır. Hatta başka bir ayet-i kerimede muhkem kayalara oysanız, içine dahi gizlenseniz ölüm hakikatiyle karşı karşıya kalacaksınız. Alimul gaybi ve şehade, gizliyi ve aşikarı bilen Allah'ın huzuruna çıkarılacaksınız. Feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn. O size bu dünya hayatında ne yapmışsanız tek tek haber verecektir buyuruyor. Demek ki bu dünya hayatında, bu ayet-i kerimede ve pek çok ayet-i kerimede Allahü Teala ölümden kaçamazsınız diyor. Yine sözümün başına dönüyorum. Önemli olan ölümden kaçmak değil, ölüme hazırlıklı olmaktır. Şair diyor ya, ölmek değildir insanoğlunun en feci işi, müşkil odur ölmeden evvel ölmelidir kişi dediği gibi önemli olan ölmeden evvel kendi nefsimizi hesaba çekebilmek. Yani ölmeden evvel kendi nefsimizi hesaba çekebilmektir. Yüce Rabbim bu dünya hayatında rızasına göre yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allahü Teala'nın emirleri doğrultusunda yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. İşte demek ki bu dünya hayatında hangi zaman ve mekanda yaşarsak yaşayalım bu dört şeyden asla kaçamıyoruz muhterem müminler. Allahü Teala'nın ilminden kaçamıyoruz. Ona göre hareket etmeliyiz. İkincisi Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin yazmış olduğu rızıktan kaçamıyoruz. Allahü Teala ne rızık yazmışsa o mutlaka bizi bulacaktır. Ne bu dünya hayatında Allahü Teala'nın yazmadığı rızıktan istifade edebiliriz, ne de Allahü Teala'nın yazmış olduğu rızıktan istifade etmeden bu dünya hayatından gidebiliriz. Demek ki Allahü Teala'nın rızkından da kaçamayız. Üçüncü olarak kaza ve kaderden de kaçamayız. Ve işte dördüncüsü de Allah'ın takdiri olan ölümden de kaçamayız. İşte onun için Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz her zaman hadis-i şeriflerinde ölümü sık sık hatırlayın. Ölüm nedir muhterem müminler? Bu dünya hayatında yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan, yapmamamız gerekirken yaptıklarımızdan, söylemememiz gerekirken söylediklerimizden, söylememiz gerekirken söylemediklerimizden hesaba çekileceğimiz günün adıdır. Ölüm, mazlumun zalimden hakkını alacağı günün adıdır. Ölüm, zalimin zulmünün cezasını göreceği günün adıdır. İşte onun için ölümü unutmak bütün günahların başıdır. Lokman Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Tabi ezan vakti yaklaştı. Sözlerimi de toparlayayım. Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ederken Hem oğluna nasihat ediyor hem de kıyamete kadar gelecek olan biz ümmeti Muhammed'e nasihat ediyor. Diyor ki ey evladım diyor, ey yavrucuğum diyor, iki şeyi unut ama iki şeyi asla unutma. Bir, insanlara yaptığın iyiliği unut. Minnet altında bırakma, başa kalkma. İkincisi, sana yapılan kötülüğü de unut. Kin ve husumet duygusunu da taşıma. Yani düşmanlığı da uzatma. Demek ki bu dünya hayatında Lokman Aleyhisselam'ın nasihatine göre iki şeyi unutmamız gerekiyor. Yaptığımız iyiliği unutup insanları başına kalkmayacağız. Minnet altında karşımızdakini bırakmayacağız. İki, bize yapılan kötülüğü de fazla husumeti de düşmanlığı da uzatmayacağız. Ama unutmayacağın iki şey diyor evladım diyor. Allah'ı ve ölümü asla unutma. İşte bu dünya hayatında unutmayacağımız iki şey Allah'ı ve ölümü unutmamak. Zaten bütün hastalıkların sebebi de Allah'ın ve ölümün unutulmasıdır. Bu dünya hayatında en büyük bela, en büyük musibet Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerini unutmaktır. Pek çok ayet-i kerime var fakat vaktimiz kısa olduğu için bir tane ayet-i kerimeyi söyleyip bitireyim. Taha suresinin 124. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. İlâ ahiril ayet. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, kim beni unutursa onun için dar, sıkıntılı bir hayat vardır diyor Allahu Teala. Zikrin pek çok manası var. Bir manası namazdır. Fes'av ilâ zikrillah ayeti kerimesine baktığımız zaman. Bir manası Kur'an'dır. Bir manası faydalı ilimdir. Kim Allah'ı unutursa, kim namazı unutursa, namazı kılmazsa, kim Kur'an'ı unutursa, kim faydalı ilmi unutursa, terk ederse dar, sıkıntılı bir hayat vardır diyor. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu dünya hayatında rızasına göre yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allahü Teala bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.